Kahvaltı yok mu?
Kahvaltı mutlu evlerde olur.
Anne günaydın. Nereye?
İşim var, halledip geleceğim.
Babam nerede? Çok mutsuzdu ya. Sağ ol.
Gerçi umurumda değil de sana ne oldu?
Alara'dan ayrıldım.
Ayrılınabiliyor mu öyle ya? Mafyaya bağladı, bir giren çıkamıyor.
Son damlaydı kızım.
E niye üzülüyorsun o zaman?
Ona üzülmüyorum ki. Aslı'yı üzdüm istemeden.
Hiç şaşırmadım. Sevdiğin üzen bir insansın.
Sevmek?
Ya sevmek en güzel duygu. Ama sen en güzel duyguların katilisin. Kelebek mi o?
Yo.
Bir hareketlendin. Bir yere mi gidiyorsunuz siz?
Kızım sizmiz yok ya. Allah Allah kelebek falan değil. Hadi eyvallah.
Günaydın maestro.
Ulan bayılıyorum şu her duruma adapte oluşuna uygun jargonuna.
Esnaf adamız oğlum. Olayımız bu bizim.
Bravo vallahi.
Uf. Hayırdır? İşte dediğimiz malzemeler. Gerisini biz halledeceğiz.
Nereden buldunuz bunları?
Yanlış soru.
Çaldınız mı?
Yok artık.
İrsaliyeyi göreyim.
Şeyden mi, maliyeden mi hocam?
Maliye korosundan Maliestro.
Ama yeter kelebek ya.
Şakalar bittiyse sorumun cevabını alayım hadi.
Hocam tamam, bunlar bizim arkadaşımızın inşaatından, tamam. Siz takılın kafanıza göre, biz hallediyoruz, geçiyoruz içeri. Hadi.
Aynen hocam. Efendim abi. Tamam, getiriyorum abi. Şş, acele et, abim kamyoneti istiyor. Hadi.
Vallahi iki tane öküz oldular ya. Bak kendi abim diye demiyorum. Bayağı böyle sabana koşsan gidecek halde. Varsa yoksa kendi dertleri, bir şey görmüyorlar. Ya senin bir derdin var mı, bir ihtiyacın var mı falan diye soran yok.
Alara aklını başından alıyor onun. Kavgası olay, barışması olay.
O Alara işi öyle değil de.
Nasıl? Ya şu suyu versene.
Ateş vicdan yapıyor orada. Yoksa bence bitti.
Ya bırak Allah aşkına, ne bitecek ya? Bana ne ya? Aman. Sen nasılsın Cenkişi?
Kötüyüm. Çok kötüyüm. Hala hazmedemiyorum.
Kolay değil tabii.
Ama erkekler öyle mi? Hep kendilerini düşünüyorlar.
Benim hiç ilişkim olmadığı için doğru mu söylüyorsun bilmiyorum.
Eskiden olsa olur inşallah derdim de... Şimdi aman boş ver, keyfine bak diyorum.
Keyfe bak, ütü. Kelebek de sen ona kızınca öyle çocuk gibi oluyor.
Kızdırmasın o zaman.
Sever söyleyemez. İçine atar. Duygularını belli edemez.
Aman, o işine gelince anlatıyor. Sen kanma ona. Erkek bencilliği onda da var.
Yine de benzemez kelebek onlara ya.
Aman ben istemiyorum hiçbirini görmek ya. Ben kendime bakıyorum artık.
Su, bak beni dinle. Sakız gibi çamaşır yıkamış bir ev kızı bilgisiyle konuşuyorum sana. Kelebek iyidir.
Ben en iyisini görene kadar yokum diyorum.
Çok beklersin kardeş. En az benim kadar beklersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.